Pandemiyle birlikte hayatımıza pek çok yeni kavram eklendi. Onlardan biri de uzaktan çalışma modeliydi biliyorsunuz değerli izleyenler. Hala pek çok şirket, pek çok kurum e, kısmen de olsa uzaktan çalışma modeline devam ediyor. Aynı zamanda da Bakan Bilgin dikkat çeken bir açıklama yaptı. Hani bunun faydalı olabileceği, mesai saatlerinin kısalabileceği yönünde açıklamaları geldi. Bu arada Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu da çalışanların yüzde yirmi biri için uzaktan çalışma modelinin uygun olabileceğini söyledi.
sekiz saati biz normal diye algılamaya başladık. Bu sekiz saatin e, aşağı çekilmesine dönük çalışmalar var.
sekiz saat fazla dedi. Mesai saatlerini azaltma yönünde çalışmaların olduğunu söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları esnek çalışma modelini yeniden gündeme getirdi.
Bunlar yaygınlaşacak. Muhtemelen e, önümüzdeki yirmi beş yıl sonra altı saat veya daha az saat çalışma, bunlar devreye girecek.
Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu araştırma yaptı. Meslek gruplarını tek tek inceledi. Türkiye'deki çalışanların yüzde yirmi biri için uzaktan çalışma modelinin mümkün olabileceğini belirtti. Araştırmanın detaylarını TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol paylaştı. Evden çalışma modelinin verimi artırdığını söyledi. Çalışanların yüzde elli birinin evde mesai yaptığı sürede daha verimli olduğunu bildirdi.
Efendim dolandırıcıların yeni oyunu günlük sekiz yüz ila üç bin lira arasında kazanç vaadiyle evden iş teklifi. Cep telefonlarına gelen mesajda bir de bağlantı var. İşte o bağlantıya girenlerin bütün banka hesap bilgileri ve sosyal medya şifreleri bilgisayar korsanlarının eline geçiyor. Aman dikkat diyelim.
Merhaba, işe alma müdürüyüm. Açık pozisyonlar nedeniyle sizi evden part-time çalışmaya davet edeceğiz. Maaş aynı gün ödenecek. Günlük sekiz yüz ila üç bin lira arası otomatik olarak eklemek için bağlantıya tıklayın. Sakın tıklamayın çünkü tıklayan yanıyor. Neyi var neyi yoksa dolandırıcılara kaptırıyor. Dolandırıcılar cep telefonlarına mesaj göndermeye başladı. Evden iş vaadiyle günlük üç bin liraya varan kazançla vatandaşı tuzağa düşürüyorlar. Mesajlar farklı farklı. Kiminde yarı zamanlı iş teklifi var, kiminde günlük. Tuzaksa mesajla birlikte gelen bağlantının içinde gizli. Bağlantıya basanın banka hesap bilgilerinden sosyal medya şifrelerine kadar telefonunda kayıtlı her şey bilgisayar korsanlarının eline geçiyor.